Merhaba arkadaşlar, eğitim setimin bu videosuna hoş geldiniz. Ee, sizlere bu videoda izlenmenizi arttıracak bir programı göstereceğim. Yani bir uzantıyı göstereceğim. Bir de izlenme arttırma ile ilgili bazı bilgiler vereceğim sizlere. Bazı fikirler oluşacaktır kafanızda. Bunları kesinlikle kullanmanız gerekiyor. İzlenmeleriniz kullanırsanız artacaktır. Arkadaşlar bu ilk başta uzantıyı sizlere söyleyeyim. Bu uzantının ismi vidiq. Şurada da var, görüyorsunuz. Şurada benim kullandığım, ben de bunu kullanıyorum. Hatta diğerini de kullanıyorum ama sadece bunu kullansanız da olur. vidiq'yu nasıl indireceksiniz? Chrome web mağazasına girip vid büyük harflerle I Q yazdıktan sonra burada çıkıyor zaten. Uzantıları eklediğiniz zaman şu tarafa yukarı kısma gelecektir. Daha sonra sizler e, buradan video yüklediğiniz zaman e, nasıl göstereyim size? Şu şekilde ben bir video yüklemeye çalışayım mesela. Hemen video yüklediğim. Şimdi şöyle bir tane video yükledim. Zaten yüklemiş, eski yüklediğim videoyu yükledim diyeyim. Aşağı kısma indiğim zaman şimdi vidiq bana bazı kelimeler önerecek. Burada bu çok işimize yarıyor. Çünkü burada e, burada rütbe önemli. Yüksek rütbeli kelimeler öneriyor. Hatta şurada da var, S E O yazıyor. Şimdi siz buraya, ben başlık kısmına e, Google Chrome'la ilgili bir şey yazdığım için direkt bana burada öneriyor. Bunu kullanırsanız bu yüksek hacimli bir kelime diyor. Anahtar kelime diyor. Bunu muhakkak kullanın diyor. Siz düzgün bir başlık yazarsanız aşağıda zaten önerecektir size. Şimdi ne yapacaksınız? Buradan yukarı çıkayım. Buraya artı kısmı var. Artı kısmına tıklarsanız direkt burada ekliyor. Bunu da ekledim mesela. Tabii bu konumla alakalı olacak. Size burada konuyla alakalı kelimeler önerecek. Bu kelimeler de zaten en çok aranan kelimeler. Size bunları gösteriyor. Şimdi mesela Chrome'a giriyorum. Şuraya bir tıklıyorum. Tabii burada e, bazı sıkıntılar var ücretsiz olduğu için. Burada çok az öneriyor. Şimdi Chrome Tips diyor mesela. Bu üç bin araması var diyor. Bu da rütbesi var diyor ama az aranıyor diyor. Mesela bunu ekleyebilirsin. Atıyorum ekledim. Daha sonra ben buraya geldim. Ee, Chrome reklam yazdım. Chrome reklam engelleyici mesela. Burada direkt bu diğer uygulama var. Bunu da gösterebilirim isterseniz. Birazdan onu da göstereyim. Burada da sizlere öneriyor. Mesela burada da şimdi şuraya tıkladığım zaman bununla ilgili kelimeler önerecek. Araştırıyor. YouTube reklam engelleme mesela en çok arananmış. Google Chrome reklam, reklam engelleme ondan sonraki aranmayı. Bunları da ekleyebilirsiniz. Bu uygulama, bu uzantı size kelime öneriyor. Peki bu e, uzantıyı kullanmasak olur mu? Olabilir tabii ki de. Neden olmasın? İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Ne yaparsınız? Google Ads'te Google Ads diye girdiğiniz zaman, kayıt olduğunuz zaman şu yukarıda ayarlar var. Ayarlar kısmında anahtar kelime planlayıcı var. Bunu daha önceki videomda zaten size göstermiştim. Ee, Bakarsanız zaten daha detaylı bakabilirsiniz. Burada yine anahtar kelimeler var. Buraya mesela Google Chrome reklam engelleme. Enter'a tıkladım. Sonra başka bir kelime. Chrome reklam reklam engelleme. Şimdi buraya daha fazla kelime ekleyebilirsiniz. Ee, galiba bir on on beş tane, on tane falan daha eklenebiliyor galiba. Hemen göster dedik. Şimdi burada arama kelimesi az oldu. Mesela çok eklemediğimiz için reklam engelleme. Şunu da ekledikten sonra evet, bak şu an daha fazla oldu. Şimdi burada ortalama aylık arama sayısını yükseltirseniz en çok aranan kelimeyi size gösterecektir. Burada ne var mesela? Reklam engelleme. Bunu mesela muhakkak ekleyebilirsiniz. on bin ila yüz bin araması var aylık ortalama. Daha da az olabilir, daha fazla da olabilir. Reklam engelleyici var. YouTube reklam engelleme, bakın. Sayılar burada. Buradan da kelimeleri çekebilirsiniz. Bunlar da e, sizin işinize yarayacaktır. Ama eğer e, buradan yüksek rütbelilerden de eklerseniz sizi daha fazla öne çıkartabilir. Çünkü bu uzantı YouTube'un algoritmasıyla beraber değişebiliyor. Çünkü o zamanki arama hacmine göre sürekli güncelliyorlar bu uzantıyı. E, buradan da seçmeniz için e, sizin için daha iyi olabilir. E, buralardan ekleyebilirsiniz. Mesela şu an işleme uygun S E O sonucu diyor. ellide yedi nokta yedi almışım. Çok düşük bir puan. Hani daha fazla tabii ki de e, reklam engelleme bu kadar alabiliyor olabilir. Daha fazla konuda video çekerse mesela konusuna göre değişebilir. Atıyorum ben buraya gidip de Adobe Photoshop yazsam kesinlikle daha fazla olacaktır. Daha fazla kesinlikle e, yüksek rütbeli kelimeler önerecektir. Bu şekilde yapabiliyorsunuz bunu. Peki bu bizim işimize nasıl yarıyor? Ben şurada çok işime yaradı. Mesela bunu iptal edeyim. Şimdi benim mesela en çok izlenen videomdan biri bilgisayardan ekran görüntüsü alma. Şimdi ben bu bilgisayardan ekran görüntüsü alma diye arattığım zaman benim zaten ikinci sırada çıkıyor. Bu reklam. İkinci sırada çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama benim benden daha yüksek e, izlenme sayısı var. Bunu da büyük ihtimal e, birkaç aya geçerim. E, bu izlenmeyle alakalı değil. Mesela bir altımda ise iki yüz yetmiş dört bin izlenen var. Benden önce yaptım. Ama benim ondan farkım ne? Benim kelimelerim daha aranabilir olması. Daha çok aranan kelimeleri tercih etmiş olmam. Zaten, zaten o yüzden yukarı çıkıyorum. Peki mesela herhangi bir video çekeceksiniz. Mesela benim videomu çekeceksiniz. Bilgisayardan ekran görüntüsü alma diyelim. Siz tabii ki de kafanıza göre siz çekeceğiniz videoyu araştırın. Mesela rakibiniz hangi kelimeleri kullanmış onu da görebiliyorsunuz. Mesela bu mesela kendime şey yapayım direkt. Hiç başkasına gerek yok. Aşağı indiğim zaman bakın burada zaten vidiq'yu gösteriyor.
Diğerini gösterdi. Bunu da göstereyim size de, hani ikisini beraber kullanıyorum ama vidiq'yu sade kullansanız da olur. Şimdi aşağı iniyoruz. Gördüğünüz S E O var mesela altmış altı nokta sekiz. Mesela bu çok iyi bir skor. E, bu videomun S E O'su altmış altı nokta sekizmiş. E, çok iyi bir kelime planlamışım. Çok iyi kelimeler eklemişim. O yüzden çok yüksek bir puan vermiş. Mesela gördüğünüz gibi ekran resmi diye aratanların da sekizinci sıradaymışım. Bu uzantı sayesinde bunları da görebiliyorsunuz. Ekran görüntüsü almada ikinci, bilgisayarın ekran görüntüsü almada ikinci sıradaymışım. Eğer aramalarda kaçıncı sırada olduğunuzu görmek istiyorsanız bunu kullanın kesinlikle. Çünkü bakın ikinci, üçüncü, birinci hepsini size gösteriyor. Hepsi burada belli oluyor. Mesela e, bu video gibi bir video çekeceksiniz. Bunu anahtar kelimeni kullanmak istiyorsunuz. Şuradaki vidiq indir var. Şuraya tıklarsanız direkt kopyalıyor anahtar kelimeleri. Şimdi diğer uygulama var mesela. Şunu da hemen göstereyim size. TubeBuddy. Mesela onu da yazalım buraya. TubeBuddy. Aynı şekilde bu uzantıyı da indirebilirsiniz. Bu da aynı işlevleri görüyor. Aynısı aynı şekilde size kelime öneriyor. Bakın burada da doksan puan vermiş benim S E O'ma. Bu şekilde yaptınız. Ama şunu da yapın kesinlikle. Videonuzun başlığında, açıklama kısmında videonuzla ilgili kelimeler söyleyin. Bakın mesela print screen tuşu ile nasıl alınır? Ekran resmi aldıktan sonra nereye kaydı? Bak ekran resmi. P C'de bu işlem mesela P C ekran resmi. Çünkü aranacak kelimeleri ben buraya ilave etmişim. Ekran yakalama aracı. Gördüğünüz gibi screenshot. Hani aranacak kelimeleri açıklama kısmıma da ilave ediyorum ki daha fazla e, YouTube benim ne videosu çektiğimi anlasın. Bunlar çok önemli şeyler. Mesela siz kelimeyle ilgili değil de genelde eğlence kategorisindeyseniz mesela bu çok, çok fazla kelime ihtiyacınız yok. E, burada ne önemli? Bir eğlence kanalında veya bir farklı bir kanalda. Geri gidelim. Şimdi ben bir de şuradan öne geçtiğimi düşünüyorum. E, şu kanalda. Ben burada yazmışım. Bilgisayardan ekran görüntüsü alma çok şey bir şekilde, daha büyük bir şekilde tek tuşla. Arkasına biraz daha beyaz fontta koydum. Biraz daha anlaşılabilir olsun. Şimdi tek tuşlayı görenler he, tek tuşla da alınıyormuş deyip buna girebiliyorlar. Ben burada vurguladığım şey tek tuşla. Tek tuşlayı vurguladığım için ha bak çok kolaymış, tek tuşla alabiliyormuşum deyip buna tıklıyorlar. Ama mesela bu adam atıyorum tek tuşla anlatmıyor da diğer seçenekler anlatıyor. Ben hepsini anlatıyorum. Tek tuşla alınabilir. İstediğiniz bölgeyi alabilirsiniz. Şu tuşlara tıklayarak falan. Daha detaylı anlatıyorum. Bu yüzden burası çok işe yaradı bence. Ee, şöyle de göstereyim hatta size izlenmelerimi. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Analiz kısmına gelelim. Yani siz de mesela bu çok güzel bir örnek oluyor. İlk zamanlar bakın hiç izlenmemiş bile doğru düzgün. İlk zamanlar o altmış, otuz altı, altmış bir, yetmiş iki, altmış iki, seksen. Bak çok çok yavaş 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 artıyor. Ta ki ne zaman? Ta ki herkesin sınavı başladığı zaman. Online eğitimde herkes sınava girdiği için, herkes e, dersleri bilgisayardan takip ettiği için ekran görüntüsü alma ihtiyacı çoğaldı. E ben bunu farkına vardım. Dedim bu videom izlenecek ama biraz zaman alacak. Burada patlamaya başladı. Buradan sonra bakın artıyor. Sürekli artıyor. E şu an birazcık yavaşladı. Neden? Yarı yıl tatiline girildi. Şimdi ne olacak? Bir ay sonra tekrardan fırlayacak. Gördüğünüz gibi bakın. Birazcık da şey yapacaksınız. Hani e, benim tipimde bir kanalsanız, benim gibi bir kanalsanız, benim kategorimde bir kanalsanız, hani ben ne yaparsam izlenir. Şu an gündemde ne var? Şöyle bir tane daha kanal, e, şeyi göstereyim size. Mesela bu videom. Bu videomda ne yaptım? YouTube kanalı nasıl değiştirdim? Bu videonun süresi bir dakika kırk iki saniye arkadaşlar. Hani yani attığına değer mi diye yani insan bir düşünür. bir dakika kırk iki saniye bu bana ne katacak? Yani ama çok şey kattı. Bakın dört yüz otuz üç saat kattı. Attığımdan beri dört yüz otuz üç saat kattı. Çok güzel bir izlenme sayısı. Daha da artacak. Bakın gördüğünüz gibi ilk hafta, hatta ilk aynen doğru düzgün izlenmiyor. Çok hızlı. Sonra da bir anda patlıyor. Ve bir şey yakalıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bu videoyu attım. Neden? Dedim bu videoda yararlı bir video. İstersen otuz saniyede olsa ben bu videoyu çekeceğim. Bu video sayesinde en azından birazcık izlenme, birazcık da abone kazanabilirim. Önemli video olduğunu düşündüğüm için yaptım. Hani siz hem e, izlenecek bir video çıkartmanız gerekiyor. Çünkü bazısı diyor hani sekiz dakikaya geçsin, on dakikaya geçsin. Tamam, bunlar da mühim şeyler. Para kazanmanız için bunlar da mühim şeyler ama içi boş olduktan sonra o sekiz on dakikanın hiçbir anlamı yok. Benim kanalıma girdiğiniz zaman hani hiçbir videom boş değildir. Hani dolu dolu anlatıyorum. İsterse yedi dakika sürsün, isterse dokuz dakika sürsün. Pek fazla oynamıyorum. Onu on dakikaya çıkartayım diye fazla fazla kelimeler etmemeye çalışıyorum. E, bu videomda belki birazcık şey olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Hani e, uzantıyı anlattığım için bazen görmediğim şeyler de olabiliyor. Onlara hemen göstermem gerekiyor. Biraz uzattım sanki bu videoyu, kusura bakmayın. Yani normalde bir dakikada olsa ben videoyu çekiyorum. Çünkü ne olacak? Bana küçücük bir izlenme bile kazansa, buradan izlenecek iki tane reklamdan para bile alsam bana yeter. Hani gidip de on dakika bu kanalda değiştirmeyi anlatmanın bir anlamı yok. Hani siz de öyle yapın. Hani eğer on dakika sürüyorsa o on dakika dolu dolu geçsin arkadaşlar. dokuz dakika sürsün, yedi dakika sürsün ama dolu dolu sürsün. Boş boş. Yani şey anlatmayın yani. İnsanlar sizden sıkılmasın, bunalmasın.
Eğitim setimin bu videosu bu kadardı. Eğitim setimin bitmesine çok az kaldı. Son bir iki videom kaldı. Beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.